Okullar hepsi muhteşemler, sizi oyuncu yapacaklar, hepiniz Al Pacino olacaksınız. Hayır. E o zaman neden okula gitmek zorundasınız? Diyeceksiniz ki birçok usta var, onların hemen hemen hepsi okul, okuldan mı mezun oldu? Yok. Şu vakitte bir milyon tane farklı değer varken bunu yapmak çok mümkün değil artık. Neden? Bunu anlatalım. Okula gitmek zorundasınız çünkü
Amerika'yı tekrar tekrar keşfetmenin alemi ne? Bir de yani hani bir de öyle bir başlık var. Amerika'yı tekrar keşfedeceğiz. Aynı rotadan gideceğim. Amerika'yı buldum. Zaten buldular. Bırak uçakla git orayı bul. Oraya yerleş. Sen niye bir daha bulmaya uğraşıyorsun? Okulda iyi dersiniz, kötü dersiniz. İçinde iyi hocalar vardır, kötü hocalar vardır. Hepsini iyi kabul etmek zorundasınız. Çünkü yanlış bilinen bir başlık vardır ki okul eğitim vermez. Siz eğitim alırsınız. Okul size eğitim alacağınız alanı oluşturur. Ve tabii ki o okullarda aldığınız eğitim de eğitim tam olarak bütün bir oyunculuk eğitimi olarak algılamayın. Bu bir yanlış. Sizi yanlışa götürür. Kavram karmaşasıyla uğraşmıyorum. Ama ve lakin orada temel eğitim alırsınız. Yani dışarı çıkacaksınız ve o aldığınız temel eğitimle oyunculuğunuzu geliştireceksiniz.